Yose kablosuz I P kamera sistemlerinden ben Mehmet Coşkun. Bugün Selim Bey'e Afyon'a gönderilmek üzere otuz metre bir kuyu tipi, sondaj tipi kamerası tasarladık, yaptık. Kendisine göndereceğiz. yirmi üç milim çap söz konusu. Geriye doğru kamerayı hacimlendirip bağlantısının izolasyonunu yaptık. Yayımızı yerleştik kablo kırılmaması için ve orta ana merkezden de halatla kameramızı sabitledik. Buradan halat bağlantısı yapılacak. Ağırlıkla beraber veyahut da kabloya yük bindirmeden bu şekilde buradan ana merkezden bağlantı yapılarak kabloya verilen yük minimize edilecek. Bir monitörümüz var. dokuz inç. Görmüş olduğunuz gibi bin seksen p olarak iki megapiksel aldığı görüntüyü aynı anda yansıtabiliyor. İçerisinde kayıt cihazımız, akümüz, her şeyimiz var. Herhangi bir dışarıdan iki yüz yirmi volt verilmeyecek, kendi kendine yeten bir sistem. Ekstra olarak müşterimize özel bir ışıklandırma yaptık. Bu görmüş olduğunuz ışıklandırmada öncesinde ve sonrasında gönderilmek suretiyle zemine çakılarak veyahut da zeminde havada kalarak kameranın ışığına yardımcı olacak. Bu da kendi ayrı aküsü ve kablosuyla beraber çalışıyor. otuz metre olan kameramızı otuz beş metre yapıyoruz ki biraz daha fazla olup yere çakılsın ve düşsün, ışıklandırma yapsın şeklinde ayarladığımız bu sistemle beraber kendisine göndereceğiz. Sistemimiz otomatik olarak kaydediyor. Herhangi bir şey yapmaya gerek yok. Buradan kamera içerisinden de ışığın şiddetini artırıp düşürebildiğimiz özel bir sistem. İlgilenen arkadaşlarımız bize bu konuda ulaşabilir.